Taraftarı mutlu etmek istiyorum dedi Gedson Fernandes. Zarif, sağlam, estetik tanımlaması var onunla alakalı olarak. Güzel de işler yaptı Rizespor'da. Senin beklentine 4+1 yıllık sözleşme geldi.
Çok ince bir mesaj, ince bir slogan. Hayırlı olsun. Ben Beşiktaş'ta iyi işler yapacağına inanıyorum. Daha önceden devre arasında gerçekleşmiş bir transferdi. O paylaşımlar sosyal medyada Galatasaray'ın alacağı, işte Galatasaray'ın bu transferi gerçekleştireceği şeklinde çıkan haberler, hatta iddialı açıklamalardan dolayı herhalde böyle bir sosyal medya mesajı paylaşımı oldu. Hayırlı olsun. Lige renk katacak oyunculardan bir tanesi ki Rizespor küme düşmesine rağmen çok iyi işler yaptı orada yani.
Aynen öyle.
Yani hakikaten küme düşmesine rağmen maçı kaybettiği maçlarda da kazandığı maçlarda da şöyle bakalım. Asisti, oyunu, oyun zekası Beşiktaş için çok önemli bir kazanç. Süresi de çok iyi sözleşmenin. Belki de bundan sonraki süreçte burada parlayıp tekrar yüksek meblağlara satışı gerçekleşebilir.
Bence yapacak. Bence yapacak.
Evet.
Çünkü Türkiye'yi bu konuda Avrupa'da çok tercih etmiyorlar ama bakın az önce örnek verdik. Sörloth örneği verdik, Vedat Muriç örneği verdik. Ben böyle birçok oyuncu seçerim. Gedson Fernandes de bunlardan bir tanesi olur. Çok ciddi bir bonservisle önümüzdeki yıllarda başka bir takıma gidebilir elinden.
Peki ciddi ihtiyaçlar var. Şimdi gelen transferler ama var ama konuşacağımız başka detaylar da var sevgili izleyenler. Weghorst biliyorsunuz uzun süredir konuşulan bir isim Beşiktaş'ta. Hatta bir numaralı santrafor adayı diyebiliriz Beşiktaş açısından. Onun durumuna da bakalım, üzerine konuşalım. İlk 11 garantisi verilecek bir teklif hazırlığında Beşiktaş. Oyuncu bakalım nasıl bir karar verecek. Bugün gazetelerde de özellikle sabahta güzel de bir analiz var. 1.97 boyunda. Şöyle bir okudum, her detayına giremeyeceğim tabii de. Sen bize analiz de edebilirsin. Valerien Ismael'in tam sistemine uyacak bir profil gibi gözüküyor.
Burada çok araya girmeden bir şey Volkan atayım mı?
Tabii.
Yani Weghorst gibi bir oyuncuya ilk 11 oynama garantisi vermesine gerek yok yani. Şu anda bu ligde,
Zaten.
Evet.
yani ligde tek bacağıyla oynar yani. Hollanda milli takımının da artık neredeyse direkt golcüsü olacak. Buna garantiye gerek yok yani.
Kesinlikle. Bu arada Dortmund'dan, Frankfurt'tan teklif almadı. Onu da söyleyelim.
Almıştı ama onların yerine başka oyuncular konuşuluyor artık.
Hı hı.
Yani dün Sercan Dikmen'in videosunu izledim. Şeyde Futbol Plus'taki videosunu.
Evet.
Kaderinden kaçamazsın <laughs> diyor.
Hı
Güzel bir video. Onu güzel, hoşuma gitti. Hakikaten öyle gözüküyor. Şu anda Beşiktaş Weghorst transferinde şansını arttırıyor her geçen gün. Oyuncunun her ne kadar halen işte Bundesliga'ya dönebilir miyim ihtimalini zorlaması olmasına rağmen şansı artıyor.
hı.
Şimdi Weghorst oyuncu tiplemesi olarak senin söylediğin gibi Valerien Ismael'in sistemine çok uygun. Çünkü Valerien Ismael en azından Beşiktaş'taki maçlarında takip edebildiğimiz kadarıyla ikinci bölgeyi hızlı geçmek isteyen bir teknik adam. İkinci bölgeyi hızlı geçmek ne demek? En hızlı nasıl geçersin? Uzun topla geçersin. Uzun topu da tabii oraya şişirdiğin zaman o kafa topunu alacak adam lazım.
Hı hı.
O isim de Weghorst olması son derece uygun. Çok doğru.
Hollanda milli takımının son Uluslar Ligi kadrosunda yer alan, forma giyen, goller atan çok değerli bir oyuncu.
Defans aksiyonlarında da etkili.
Yani
Onu da söyleyeyim. Rakamlar en azından bunu söylüyor.
işin savunma boyutunda da olmayan bir oyuncu değil.
Evet, evet.
Bir hücum oyuncusu olmasına rağmen takım savunmasına yardımcı. Ve ben açıkçası Türkiye'ye gelirse hem gol sayısı konusunda maalesef bir Batshuayi sezonu yaşadı Beşiktaş. O açıdan biraz taraftarlar mutsuz. Ama Batshuayi ile bitiricilik konusunda uzaktan yakından alakası olmadığını söyleyebilirim. Çok daha bitirici bir oyuncu ve çok daha takım oyuncusu. Daha önemlisi bu. Her ne kadar takımı Burnley küme düşmüş olsa da şeyden. Burnley'e uygun bir oyuncu değildi aslında. Burnley'nin düzenine uygun bir oyuncu değildi. Ama büyük takım, şampiyonluğa oynayan takım için çok uygun bir profil. Maliyeti de hani kiralama bedeli olmaması dolayısıyla maliyeti de uygun gibi gözüküyor. Bitirebilirse Beşiktaş, ben hala çok zor diyorum. Eğer bitirebilirse çok büyük bir işi başarmış olur. Yani bu işi %50 tamamlamış olur. Transferin %50'si Weghorst benim için Beşiktaş açısından baktığımda. Şayet bitirebilir. Bu arada Savaş abiye katılıyorum. Yani Weghorst gelse zaten yedek oturacak hali yok. Yani direkt 11 oynatır. Sadece Valerien Ismael'i Türkiye Ligi'nden böyle torbadan bir tane hoca çekelim. Zaten 11 oynatır.
Yırtarım o sözleşmeyi ya.
Aynen öyle.
Bak ben
Yani
<laughs>
yırtarım o sözleşmeyi. Orada bir garanti oynama şeyi falan koysalar mesela kaldırıp atarım ben onu yani.
ama tabii çok şu ana kadar ciddi bir Beşiktaş taraftarının da çok ciddi heyecanı var. Umarım olur. Türkiye Ligi'nde izlemekten keyif alırız.
Bakalım. Yani hücum presi seven, dribbling yapabilen aslında güzel özetledi.
Net. Şimdi bizde
Maliyeti de aynı şekilde uygun bir oyuncu baktığımızda.
ben mesela Weghorst'u konuşurken altta goller varken gözümü oradan alamıyordum mesela. Bazen öyle bir şey oluyor. Çok güzel, çok şık golleri var mesela o son vuruşları. Beşiktaş'ın bu kadar zaman istemesi önce bir haftaydı. Şimdi süreç biraz uzadı. Tekrar Sercan olma ihtimali yüksek dedi. Ben de zor görüyorum. Ya günün sonunda bu kadar konuşulup sonra Beşiktaş'ta Weghorst defteri kapandı demek taraftarı bir hayal kırıklığına uğratır. Çünkü şu anda kafaların bir ucunda dediğin gibi %60, %70'lerde gibi görünüyor. Sercan'ın da anlattığı. Ama B planı da var. B planı da Muleka Beşiktaş'ta şu anda olmazsa diye. Orada çok acayip bir eklem var yalnız. Ya şimdi Muleka tekrar Kasımpaşa'ya gelebilir deniliyor. Aynı biraz önceki Eyüpspor gibi Kasımpaşa alıp Beşiktaş'a kiralanabilir gibi söylemler var. Diğer taraftan baktığın zaman yine Muleka'nın Burnley'e gideceği iddia ediliyor. Burnley'nin transfer teklifi yaptığı. Burnley'den yolu geçen Weghorst var falan. Çok değişik bir eklem var orada yani. Bir Kazımcan yerli tabii ki burada ama böyle bir eklemle karşılaşabiliriz önümüzdeki günlerde. Sürpriz bir de ben Sercan'ın önümüzdeki günlerde Umut Bozok'a Beşiktaş teklif yaptı bir bağlantısına hazır olun.
Öyle mi?
Evet. Önümüzdeki günlerde belki bugün belki yarın Beşiktaş Umut Bozok'a resmi teklifini yaptı, bekliyor.
Bu arada Trabzon yani ama son haberler olumsuz.
Trabzon evet gündeminde.
Öyle duydum ben.
Menajer olayından dolayı.
Yunus Emre senle mi konuştun?
Evet evet.
Menajer olayından dolayı. Dün ben mesela Spor X'te okudum. Menajeri Murat Ardışlık zannedersem, bir de Fransız menajeri var. İkisinde olduğu yetkinin yetkili olmayan menajerler tıpkı Trezeguet'de olduğu gibi biliyorsun bu transferlerde hep kulüpleri
6-7 tane menajer bir araya bir geliyorlar.
çıkabiliyor. Buna niye kulüpler transfere girmeden önce araştırıp mesela bakılmıyor? Sen X bana gel, yani tam yetkisi sende mi? Trabzon için ayrı yetki istiyor, Beşiktaş için ayrı yetki istiyor ama Türkiye'de bir tane yetkili menajeri var. Ondan harici geçmiyor. Bu menajer olaylarından çok fazla anlamam ama takip ettiğim kadarıyla bu değişik bir ortamda futbolcuların kaderleriyle de oynuyorlar. Kulüplerin de kaderiyle oynuyorlar. Zaten Sayın Başkan ifade etmişti Trezeguet konusunda farklı menajerler. Burada Umut Bulut konusunda da dünkü okuduğum açıklama vardı Spor Çünkü menajerin ben tek yetkili kişisiyim. Bir de Fransız var. O yüzden yani burada Trabzonspor, Galatasaray daha resmi teklif de yapmadı Umut Bozok için. Günlerdir konuşuluyor. Umut Bozok Galatasaray forması giyecek, giydi, giyiyor. İkinci teklif yazmış dün birisi ya. Yok teklif yok daha ortada. Ya bir teklif yok, ikinci de yazmış. İkinci kez Umut Bozok için.
Umut Galatasaray'a istiyor gibi konuşuldu o yüzden.
Ya şimdi profesyonel <laughs> hayatta bunlar artık olmamalı ya.
Tabii ki canım, yok zaten.
Umut Bulut Galatasaray için de Umut Bulut dedim. Umut Bozok'un böyle bir isteği olabilir. Ama tekrar söylüyorum, Kasımpaşa'ya da geri gelebilir. Ki biraz zor. Ama kulübünde de kalabilir. Şu anda Trabzonspor, Beşiktaş, Adana Demirspor, o da teklif yapmıştı mesela. Adana Demirspor da teklif yaptı. Beşiktaş'tan ben bir hamle bekliyorum önümüzdeki günlerde.
Önümüzdeki günlerde bakalım.
Belki bugün, belki yarın. Bak Sercan bağlanıp <laughs> Beşiktaş Umut Bulut'a teklif yaptı haberini ben bekliyorum.
Peki. Şimdi Muleka dedin. Oradan bir devam edelim. Biraz daha ayrıntılı konuşalım istiyoruz. Bizim de bir haberimiz var Muleka ile alakalı. Beşiktaş o ismi transfer etmek için yoğun bir şekilde çalışmalarına başlamış. Bir detaylara bakalım sevgili izleyenler. Üzerine biz de konuklarımızla konuşalım. Şimdi haberimize göre temaslar sıklaşmış. Volkan, senin de düşünceni merak ediyorum. Savaş'a da sözü vermiştim. Standard Liège'e resmi bir teklif hatta gidecek büyük ihtimalle.
Kasımpaşa'nın satın alma opsiyonunda 3 milyon euro yazıyordu. Kullanmadılar. Daha doğrusu hani indirim talep ettiler, yapmadı Standard Liège. Kesinlikle indirim yapmayacağız dediler. Bu arada onlar açısından da çok garip. Yani Belçika'daki gazetecilerle konuşuyorum. Yani burada gözden çıkarılmış bir oyuncuyken bir anda hani para kazanılabilecek bir oyuncuya dönüşmesi çok şaşırtıyor onları. Belçika basınını ve işte Liège, tabii ki teknik heyetini, işte Liège kulübünü. Şöyle söyleyeyim. Benim imkanım olsa, Beşiktaş'ın imkanı varsa hani Weghorst artı Muleka, yani Weghorst olmazsa Muleka gibi konuşuyor ya, ben olsam ikisini de alırım. Çünkü Muleka gelecek sezonlar adına da, sonuçta Weghorst bir sezon kiralık gelecek. Gelecek sezonlar adına da büyük bir kazanç olur. Ve ben Türkiye Ligi'nde santrfor pozisyonunda da sol sağ kanat, yani kanat forvet olarak da kullanılabilecek bir özelliği, kullanılabilecek bir profil olduğunu düşünüyorum. Çok farklı özellikleri var. Çok değişik özellikleri var. Size birçok maçı ligde çevirebilecek yeteneklere sahip bir oyuncu. Bitiriciliği çok yüksek bir oyuncu. İhtimal bilmiyorum yani ne kadar mümkün ama 5 milyon euro Sanmıyorum yani herhangi bir Türk kulübünün verebileceğini Muleka için.
Evet, çok yüksek.
Ama yani imkanı olan kulüplerin alması için
Burnley verir mi?
zorlaması gerekiyor. Burnley için de mesela bence iyi bir seçenek. O ligde
Burnley de transfer teklifi yapmış. Çok net, doğru haber.
Burnley istediyse alabilir. 5 milyon euro onlar için çok büyük bir para değil.
Çok net teklif yapmış ama futbolcunun da burada tercihi önemli. Bak İngiltere deyip geçmeyelim. Mesela tekrardan Kasımpaşa'ya bir aidiyet duygusu varmış. Orada bir patlama yaptığı için. Kasımpaşa'ya da gelebilirmiş tekrar. Orada da bir pazarlıklar sürüyor. Bu da net bilgi yani.
Kiralık olarak gelirse gelir bir daha. Ama Burnley şu anda düştü ligden ama sonuçta çıkma ihtimali en yüksek takımlardan bir tanesi.
Belli de olmaz. Mesela doğru.
Premier Lig'e kısa yoldan bir geçiş yapabilir oradan. Öyle bakmak lazım. Ben öyle bir ihtimal varsa.
Kasımpaşa yüksek bonservis bedeli ödemez genelde. Mesela onların hep bir skalası vardır. Onun üstüne asla çıkmazlar. Ama önümüzdeki günlerde futbolcunun da isteğiyle beraber Kasımpaşa'ya gelip Kasımpaşa'dan Beşiktaş'a kiralanabilir mi? Vallahi olursa şaşırmam.
3 milyon euroyu da kullanmadılar bu arada.
Kullanmadılar ama hala bir şey var. İhtimal var.
Görüşme devam ediyor.
Görüşme var. Burada futbolcunun tercihi de çok önemli.
Peki, Liège'in 5 milyon euroluk bir bonservis bedeli talebi var. İndirime giderse bu temaslar devam edecekmiş. Volkan, Cenk Tosun'u da sorayım. Seferovic vardı gündemde.
Hı.
Bir isim daha var. Arnautovic gibi isimler de aslında listeyi meşgul ediyor.
Evet, bu
Önce Cenk Tosun'la ilgili ben görüşünü merak ediyorum. Taraflar herhalde bir temasta.
Yani yani temas derken zaten Cenk Tosun serbest kaldığından otomatik olarak ilk anılacağı kulüp Beşiktaş'tır haklı olarak da.
Yani.
Burada çok müthiş bir performans sergiledi. Maalesef o İngiltere'de yaşadığı sakatlıklar bir türlü önü açılmadı. Çok büyük talihsizlikler yaşadı. Cenk'in gelişi için garanti ücret konusunda pazarlıklar devam ediyor. Ve tabii sonuçta A milli takım seviyesinde bir oyuncuydu Cenk. Ve Beşiktaş'ta oynayıp form kazanmaya başlarsa yeniden A milli takıma seçileceğini hani ben en azından garanti edebilirim. Halen yaş olarak da uygun. Hani çok yaşlı bir oyuncu gibi konuşuluyor da yaşlı falan değil Cenk. En az bir 5 sene daha rahat üst düzey futbol oynar. Eğer gerçekleşirse çok iyi bir alternatif olur başlangıç için. Devamında gelecek forvetten formayı da alabilir. Form tutarsa, eski gücüne kavuşursa. Açıkçası iyi bir hamle olur. Yani Muleka, Cenk, Weghorst muazzam bir hücum hattı oluşturabilir Beşiktaş adına.